Önce sakatlandı diye oynamadı dediler. Daha sonrasında para için sözleşmesi uzamasın diye kendi oynamıyor dediler. Ve en sonunda sözleşmesi uzamadı ve Beşiktaş'la olan kontratı bitince kendisi Suudi Arabistan'a, El Nasır'a gitti. Hem de yıllık altı milyon euro karşılığında üç yıllık sözleşmeyle. Biz bugün Vincent Aboubakar'ın emekli rebuild'ını yapacağız. Yani kariyerinin bundan sonraki şeklini göreceğiz. Önce Arabistan'daki performansına bakacağız. Daha sonrasında da Arabistan'dan sonra kariyerini birlikte çizeceğiz. Normalde bu takıma Anderson Talisca da transfer oldu. Ama şu an Talisca oyunda yok. Güncellemelerden birinde oyunda kayboldu. Yakında gelir ama şu an olmadığı için takımda ekli değil. Bu yaz transfer döneminde buna benzer transferleri genellikle alıp emekli rebuild şeklinde yapacağız. Özellikle takımlarımıza transfer olan önemli futbolcuları da. Şimdi geldik direkt antrenman planına. Yirmi sekiz yaş yetmiş altı genimiz var şu an. yetmiş yediye yükselebilmek için otuz bir hafta diyor. Ofansif çalışma oranımız zaten yüksek. Fizik gücümüz de fena değil. Hem bu çalışma stiliyle dayanıklılık da artacak. Dolayısıyla fizik gücü de seksen üstüne çekebiliriz. İlk hedef gol makinesi. Şöyle takımı göstereyim. Burada tanıdık bir isim daha var. Maicon, eski Galatasaraylı. Şu an otuz bir yaşındaymış o da. Kariyerini burada sürdürüyor. Herhangi bir kulübe transfer olmadıysa tabii. Transfer dönemi açık olduğu için herhangi futbolcu herhangi bir kulübe anında transfer olabilir. Ve bundan haberimiz bile olmayabilir. Fena da bir takım değil aslında. Hamdallah Aboubakar ikilisi var forvette. Amrabat da var bu arada. Amrabat'ı söylemeyi unuttum ben. Yine eski Galatasaraylı. Nordin Amrabat. O da otuz üç yaşına gelmiş. Yalnız takım, takım sadece Türkiye'den transfer yapıyor gibi şimdi. Talisca, Aboubakar, Amrabat, Maicon. Bizim ülkeyi mi izliyorsunuz ey Araplar? E normal, bize gelen oyuncular yaşlı olduğu için genellikle bizden sonra nereye gidecekler? Arabistan'a. dört dört iki düz oynayacağız. Sene boyu bu sistemi kullanacağız. İlk sezon sonumuza gidiyoruz. Bakalım Arabistan'da neler yapacak Vincent Aboubakar. Sezon sonuna geldik. Aboubakar ve kulübü neler yaptı hemen ona bakalım. El Nasır yetmiş beş puanla şampiyon oldu. altmış beş gol attılar. yirmi birde gol yemişler. Açık ara hem de. Çok iyi takımlar demek ki Arabistan'da. Yani El Nasır'la yarışabilecek başka bir kulüp yok. El İttihad'la arada on altı puan fark var. Uçurum. Şimdi Asya Kıta Kupası şöyle. Şu an başlanıldı. on bir puanla El Nasır, Guangzhou, Kawasaki, Suwon'lu grupta lider çıktı. Ama gelin görün ki çeyrek final sezon sonuna denk geldi. Yani yeni sezona geçtiğimizde çeyrek finalden sonrası oynanacak. Şu an rakip Beijing Guoan. Bakalım. Orada da bence finale kadar gidebilir takım. Aboubakar yetmiş yedi oldu. Artı bir gelişti. Zaten bunu bekliyorduk. Hatta bakalım. Önümüzdeki süreçte yirmi beş hafta sonra yetmiş sekiz de olacak gibi.
Performans anlamında on altı gol iki asistle takımın en iyilerindendi. Martinez çok iyi oynamış. Ondan sonra da Hamdallah ve Aboubakar aynı performansı göstermişler. Neredeyse hem de. Ortalama puanları dahil aynı. yedi nokta dört, yedi nokta dört. Amrabat altı gol iki asist oynamış. Petros fena değildi. Diğer isimlere de bakalım şöyle. Demek ki Türkiye'den daha da çok transfer yapacaklar bu gidişle. Maicon otuz dört maça çıktı. Bir asisti var. Jones kalecimiz otuz dokuz yaşına geldi, altmış yediye düşmüş. yedi nokta iki performansı iyi ama eksi dörtlük düşüş çok fazla. Takımın en değerlisi Hamdallah. Aboubakar'da on beş yüzlük değeri var. yüzde kırk artış gösterdi bu seneki gen artışından dolayı. Ve krallıklara geldiğimizde Martinez zirvede bizden. Aboubakar dokuzuncu olmuş on üç golle. Asist kralı Amalfitano. Burada Aboubakar yok. Minimum üç asist var. Gol yenmeyen maç sayısında bizim kaleci Jones zirvede on üçle. İlk sezon için fena bir performans değil. on altı gol iki asist gayet iyi. Geldik ikinci sezona. Ya kalecideki düşüş biraz sıkıntılı ama Bugari herhalde yükselir diye düşünüyorum. Abdullah da otuz beş yaşındaymış. Jones sezon sonunda futbolu da bırakıyor. Burada kale anlamında biraz sıkıntı var. Gelişim planına baktığımızda Aboubakar'ın beceri hareketi beş yıldıza gitmek üzere. beş hafta sonra da yetmiş sekize yükseliyor oyuncumuz. Herhalde sekseni buluruz bu yaştan sonra. Bu arada Amrabat da sezon sonunda futbolu bırakıyormuş otuz dört yaşında. Takımda her şey hazır olduğuna göre gidelim. Asya Kıta Kupası'nda gerçekten zafere ulaşabilecek mi? Ligde ikinci kez üst üste şampiyon olabilecek mi El Nasır? Onu yakından inceleyelim, takip edelim. Kasım'ın sonlarına geldik. Asya Kıta Kupası bu tarihte bitiyor. Çeyrek finalde Beijing Guoan'ı üç iki eleyerek gelmişiz yarı finale. Yarı finalde dört birlik galibiyet var. Guangzhou El Nasır finali. Grupta da karşılaşmıştık kendileriyle. Şampiyon iki maç sonucunda onlar olmuş. Çin ekibi finalde üç bir ile toplamda bizi yendiler. İkinci sezon sonumuza geldik. Arabistan'da altmış dokuz puanla yeniden şampiyon El Nasır. elli sekiz gol attı, on dörtte gol yedi kulüp. Bu sene de çok iyiydi. kırk dört avarajı var. Yetişebilecek bir kulüp yok bence burada şu an için. Asya Kıta Kupası'nda ise yeni sezonda beş puanla dördüncü olarak elenen bir El Nasır var. O değil de Guangzhou da elendi. Üçüncü olmuş onlarda. Çok ilginç. Geçen senenin iki finalisti aynı grupta eleniyor. Ve Vincent Aboubakar'a geldik. yetmiş dokuzla karşılıyor bizi. Artı ikilik bir gelişim daha otuz yaşına geldiğinde otuz altı maç, on üç gol yedi asist. Hamdallah'tan sonra takımın en iyisiydi. Martinez bayağı düşüş göstermiş geçen seneye göre. Petros, Eşehri gibi isimler de idare eder performanslar göstermişler. Maicon bir gol bir asist oynamış. Şöyle bütün isimleri göstereyim. Amrabat da bir golle oynamış orada. Yani fena değildi takım. Brad Jones da son senesindeydi.
kırk yaşında emekli oluyor burada. Aboubakar'ın değerine baktığımızda yüzde kırk birlik artışla on yedi milyon euroya geldi. Yalnız şunu söyleyeyim, iyi gelişim göstermiş asist anlamında. Beklentilerimin çok üstünde. Ligde krallıklara bakıyoruz. Aboubakar dördüncü oldu bu sene. Hatta üçüncü diyebiliriz. Banega ile on üç on üç orada duruyor. Asist kralı Aboubakar oldu yedi asiste. İşte fazla asist yaptığını zaten fark etmiştim de asist kralı olacak kadar fazlaymış. Gol yemeyen maç sayısında ise bizim kaleci on sekiz maçta gol yememiş. Ve bu adam emekli oluyor. Hadi bakalım. iki bin yirmi iki yılındayız. Dünya Kupası var. Kamerun da bu Dünya Kupası'nda var. Almanya, Bulgaristan, Romanyalı bir grupta, E grubunda. Bakalım Aboubakar'lı Kamerun neler yapacak? Merakla bekleyelim, izleyelim, görelim. İşte sizlere Kamerun takımını gösteriyorum. Bence Aboubakar burada forvette oynar Ensame yerine. O yetmiş sekizde oynuyor. Bizim Aboubakar yetmiş dokuzda oynuyor. Formayı vermez. Fena bir takım değil aslında. Gruptan çıkma ihtimali olabilir. Sadece tek bir kötü yönü var takımın. Kalecisi yok. Gerçekten kalecisi yok. Dünya Kupası sonuçları geldi. E grubunda üç puanla elenen bir Kamerun karşımızda. Şampiyona bakalım birlikte. Kim oldu? İngiltere olmuş. üç bir ile Almanya'yı finalde yenmişler. Bir de Aboubakar'ın bireysel performansını inceleyeceğiz. üç maç bir gol altmış yedi, yani altı nokta yedi'de ortalama puan. Yine yapabileceğinin en iyisini yapmış. üç maçta bir tane atmış adam. Zaten toplamda iki golü var takımın. Ve ligde geldik yeni sezona. Aboubakar yetmiş dokuz. Yani okuduğumuz kadarıyla, dinlediğimiz kadarıyla, hatta yorumladığımız kadarıyla bence Aboubakar üç yılını burada doldurur. Parayı takır takır alır. Yıllık altı milyon eurodan toplamda on sekiz milyon euro. İyi para. O yüzden bu sezonda Arabistan'dayız. Son senemiz olacak. Seneye satacağım. Çünkü serbeste düştükten sonra transfer olmama ihtimali oluyor futbolcuların. O yüzden ben bir yıl daha uzatıyorum. Ama bir sonraki sene geldiğinde kesinlikle Aboubakar'la yollar ayrılıyor. Tekliflere bakacağız. Hangi taraf daha fazla para verirse oraya gideriz belki. Bilemiyorum. Belli bir yaştan sonra nasıl bir kariyer çizmemiz gerektiğinden emin değilim. Tamamen tekliflere bağlı olacak. Bu sene komple santrafor çalıştıracağım. dört haftada seksen oluyor. Burada da zayıf ayağını beş yıldız yapacağız. Bir başka sezon sonunda Arabistan'da, daha doğrusu son sezon sonunda altmış sekiz puanla bir şampiyonluk daha gördü Aboubakar. üç senede üç şampiyonluk takımla. Asya Kıta Kupası'na geldiğimizde yine çeyrek finale kadar oynandı. Gruplardan çok rahat bir şekilde çıktı ama bundan sonrası Aboubakar bu takımda olmazken oynanacak. O yüzden yine iyi bir başarı diyebiliriz. Aboubakar ise seksen bire yükseldi.
Durmak bilmiyor. otuz bir yaşına geldi. Artı iki de arttı. seksen bir geldi. Mükemmel bir seviye bence şu an. Performans ise on dört gol iki de asistle oynadı. Bu sene asist sayısı bayağı düşmüş. Martinez çok asist yapmış. Hamdallah da altı asistle oynayınca Aboubakar'a pek bir şey kalmamış gibi. Martinez de bir sene iyi oynuyor. Bir sene biraz performansını düşürüyor. Sonraki sene daha iyi oynuyor. Değişik bir futbolcu. Ondan da bahsetmek gerekirse. Aboubakar'ı şimdiden transfer listesine ekliyorum. Maicon iki golle oynamış. Elimizde kalan önemli isimlerden biriydi o da. Bir de Aboubakar'ın değerine bakmak istiyorum. yirmi iki milyon euro. Bakalım böyle bir değere kime transfer olacak Vincent Aboubakar. O değil de adam her sezon fix otuz altı maç oynadı şu ana kadar. Ligde gol kralı on dört golle üç farklı futbolcu olmuş. Aboubakar ise on iki golle oynamış. beşinci sırada. Asist krallığında ne yazık ki Aboubakar yok. Gol yemeyen maç sayısında Bukari bizim kaleci lider. Performans anlamında özellikle çift forveti de baz aldığımızda iyi denilebilecek üç sezon geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Yeni sezona başlıyoruz. Bakalım Aboubakar'ın yeni durağı neresi olacak Arabistan'dan sonra. Aboubakar'a bir kez daha çok iyi para kazanabileceği bir teklif geldi. Meksika Ligi'nden bu teklif. Jefferson artı on üç beş yüz diyorlar. Ben de bu teklifi kabul ediyorum. Tigres'e gidebiliriz. Ve yeni kulübümüze geldik. dört dört iki düz oynayan bir başka kulüpteyiz. Ve Vincent Aboubakar çok rahat bir şekilde burada oynar. Dwight Gayle'i almışlar. otuz iki yaşında. Gonzalez var. Forvet'te bir de Rubio varmış. Kesin burada oynarız. Bununla birlikte Diego Reyes yakından tanıdığımız isimlerden biri stoperde. Bir dönem Fenerbahçe'de oynamıştı. Fena bir kadro değiller. Yani iyiler. Kalecisi belki biraz sıkıntılı. Ama o da yirmi sekiz yaşındaymış. Belki biz buradayken yetmiş seviyesine ulaşabilir. İşte Meksika Ligi başlamış. iki hafta oynanmış. Şu an Tigres dört puanla üçüncü. Aboubakar'ın buradaki antrenman düzeni gol makinesi olarak devam edecek. seksen ikiye ulaşabiliriz. Haftalık altmış yedi bin avro diyor. Bunu yıllığa vurursak üç iki yüz civarı kazanacakmış burada. Gayet iyi fiyat. Sezon sonuna geldik. Meksika'da lig biraz farklı. Önce açılış ligi oynanıyor. Sonra da kapanış ligi olmak üzere iki tane farklı sonuç inceleyeceğiz. Öncelikle açılış ligi olarak Tigres altıncı bitirmiş yirmi dokuz puanla. Daha sonrasında playoff turu var. Burada iki sıfırla ne yazık ki elenen taraf olduk. Şampiyon Rayados de Monterrey olmuş. Bir de gelelim kapanış ligine. Kapanış ligini normal sezonda üçüncü tamamladık otuz iki puanla. Playoff turunda biz yoktuk. Çeyrek finalden başladık. Burada toplamda bir bir biten sonuçta neye göre yarı finale çıktık? Penaltılarla mı? Yani detay vermediği için bir şey diyemiyorum ama muhtemelen öyledir. Yarı finalde Deplasman golleriyle kazanmışız. sıfır sıfıra bir bir bittiği için. Finalde ise toplam skorda üç iki ile Toluka'ya ne yazık ki kupayı kaybettik. Bu arada Meksika'da başka da kupa yok. Herhangi bir ulusal turnuvada yoklar. Yani oyunda yoklar. Aboubakar'a geldiğimizde seksen bir ile devam demiş. on dört golü var otuz dokuz maçta altı nokta dokuz ortalama puana sahip. Takımın en golcüsü. Hatta bakıldığında en fazla gole katkı veren oyuncusu da diyebiliriz Gonzales'le birlikte. Değerimize bakıyoruz, artık düşüş göstermeye başladı. yüzde beşlik düşüş, yirmi üç milyon euro. Açılış liginde gol krallığında Aboubakar nerede diye bakıyorum, var mı diye. on sekizinci olmuş beş golle. Burada asist krallığında Aboubakar yok. Gol yenmeyen maç sayısında da Tigres'in kalecisi on birinci Ortega. Kapanışta ise Ortega sekiz olmuş. Asist krallığında zaten yokuz. Gol krallığında Aboubakar beşinci. Fena değil de kapanış liginde. Tigres'teki planladığım ikinci ve son senemize başlıyoruz. Artık düşüş de başladı gözüküyor. sekiz haftada seksene düşeceğiz. Yani burada bir şampiyonlukla ayrılsak aslında kötü de olmaz. Geçen sene kapanış liginde kıl payı kaçırdık. Elimizden geleni yapacağız sonuna kadar Aboubakar'la kupa almak adına. Meksika'daki son sezon sonumuzda açılış ligini otuz yedi puanla lider tamamladık. Playoff turunda yoktuk. Çeyrek finalde Amerika'ya üç sıfırla elendik. Şampiyon Tijuana. Kapanış liginde ise bu sefer Tigres üçüncü otuz iki puanla Santos Laguna normal sezon lider tamamlamış. Playoff'ta yoktuk. Yine çeyrek finalde elendik bu sefer Cruz Azul'a. Şampiyon Cruz Azul. Bu sefer bizi yenen şampiyon olmuş. Onu söylemek gerek. Aboubakar ise yetmiş sekize düştü. Eksi üçlük bir düşüş. otuz üç yaşına geldik zaten. Şöyle transfer listesine şimdiden ekliyorum. otuz sekiz maç, dokuz gol, bir asist. Performans anlamında da bayağı düştük. Sağ orta saha çok iyi oynamış. Net olarak Meksika'dan kupasız bir şekilde ayrılıyoruz. on beş milyon euroluk bir değerimiz var artık. Orada da düşüş vardı. Bakalım açılış liginde Aboubakar gol krallığında var mı? Yok. Asist krallığında da yoktur. Bir asiste girebileceğimizi ben hiç zannetmiyorum. Kapanış ligine bakıyoruz. Burada ne oldu? Aboubakar yine asist krallığında yok. Gol krallığında on dördüncü altı golle dokuz golün altısını kapanış liginde atmışız. Kötü performans bu sene. Artık Meksika'dan ayrılalım. Tekliflere bakalım. Nerelerden teklif gelecek acaba? Yeni sezona, yani Aboubakar'ın satılacağı sezona başlıyoruz. Hemen yeni kulüp istiyorum. Belki yıllar sonra Avrupa'ya da geri dönebiliriz tekliflere bağlı olarak. Ve sezon başında gerçekten ilginç, yirmi dört milyon euroya değeri tekrar yükseldi. Vincent Aboubakar İskoçya'ya gidiyor. Rangers'tan teklif var. yirmi dört dört yüz M'de teklif. Kabul. Yepyeni bir serüven bu yaştan sonra. İşte Rangers Aboubakar aldı. yirmi altı numaralı formayı verdi ona.
İmza töreninden görüntüler. Muhtemelen bütün bütçeyi Vincent Aboubakar transferinde harcadılar. Rangers'ta işte takım görüntüde Hacı burada. Ama bu çok saçma bir sistem. Şunu yanlara dağıtmam lazım. Sol kanadı ve sağ kanadı var bu takımın. İki tane merkez forvetle oynuyorlar. Çıldırmak üzereyim sistemden dolayı şu an. Forvette duran adam da orta saha. Takımın forveti yokmuş herhalde. dört üç üç düzdür ya bu takımın sistemi bu oyunculara göre. Aboubakar da hemen formayı alır orada. Kalede belki McCory oynuyordur. McLaughlin'den almıştır formayı. otuz yedi yaşına gelmiş kaleci. Fena bir takım değil yani kaleci dışında. Gerçi Shinton varmış bu arada, ben bunu görmediydim. yetmiş ikilik yirmi dört yaşında bir kaleci. Bu takım farklı yerlere gelir. Şurada duruyormuş adam. Ben bunu nasıl görmedim? Arada kaynadı. Forvet'te de Eli Yuan diye bir isim varmış. E, forma şu an bizde. Abu haftalık altmış bin avro alıyormuş. altmış çarpı dört çarpı on ikiden iki sekiz yüz seksen alıyor Rangers'tan. Adamı transfer ederken sürekli maaşını hesaplıyorum artık. Yeterli. otuz üç yaşında iki sekiz yüz alıyor. Daha ne alsın? Son olarak da şunu yapacağım. Aboubakar'ın antrenman planı ne olsun ne olsun diye bakıyorum. Sanki şut özelliğini korusak, şöyle bir şey yapsak, hedef oyuncu çalışsak bitiricilik mi azalacak? Her şey azalmasın ya. Ya bitiriciliği sabit tutmak için gezen santrafor çalıştıracağım. Sanki bu mantıklı gibi şu an. İskoçya'da sezon sonu. Burada da lig birinci tur, ikinci tur diye oynanıyor. Şöyle birinci tur sonucunu gösteriyorum. yetmiş sekiz Rangers, yetmiş sekiz Celtic. İkinci turda ise yani şampiyona grubunda Celtic yenilmemiş ki. doksan bir puanla onlar şampiyon oldu. Biz de ikinci olduk ne yazık ki. Gelelim İskoçya Kupası'na. üç sıfırla başladık. bir sıfır. Yarı finaldeyiz. Celtic eledi yine bizi. üç sıfırla şampiyon oldular finalde de. ikide sıfır. UEFA Süper Kupası City'nin olmuş. Biz Şampiyonlar Ligi'ndeydik. üç beraberlik aldık. üç puanımız vardı. Elendik. Peki ya şampiyon kim oldu? Manchester City. Avrupa Ligi'nde ise Real Madrid üç, Hertha bir. Gelelim Aboubakar'a. Düşmedi. Direndik. Sonuna kadar direndik. Ama beş hafta sonra yetmiş yedi olacak gibi duruyor. <laughs> Performans olarak on dokuz gol dört asistle Kent'ten sonra, hatta Hacı'den sonra da en iyi diyebiliriz. Üçüncü oyuncu toplamda gole katkı anlamında. İyi bir sezon. Yani İskoçya'da kendimizi bulduk. Çok net bir şekilde bu görünüyor. Değerimiz ne kadar oldu? yirmi iki milyon euro. Ligde gol kralı Celtic'ten çıktı. Christie hemen arkasında ama on üç gol arkasında Aboubakar vardı on altı golle. Asist kralı Kent ikinci Hacı olmuş hatta. Burada Aboubakar'ı görememekteyiz. Gol yemeyen maç sayısında da Shinton ikinci. Farkı kaleciler yarattı diye düşünüyorum. iki bin yirmi altı Dünya Kupası. Aboubakar'ın son Dünya Kupası olacak Kamerun milli takımıyla.
Ancak şöyle bir gelişme var. Bu son Dünya Kupası'nda Aboubakar'ı kadroya dahi almamışlar. Ne yazık ki bir Dünya Kupası'yla veda edemiyoruz takım kadrosu görüntüde. Yani yetmiş sekizlik Ensame varmış orada, sanki yedek forvet olarak alınabilirmiş Aboubakar. Tercih etmemişler. Yeni sezona başlıyoruz. Şöyle bir gelişmeyi hemen sizlerle paylaşayım. Vincent Aboubakar sezon sonunda futbolu bırakıyor. Son senesi olarak bakacağız bu sene. Yapabileceğimizin en iyisini yapıp futbola veda edeceğiz. iki hafta kalmış yetmiş yediye düşmeye. Bakalım Rangers'la neler yapacağız. Sezon sonuna gidiyoruz direkt. Son sezon sonuna geldik. Rangers İskoçya'da yetmiş iki puanla birinci turu ikinci olarak tamamladı. İkinci turda ise Celtic beşte beş yaptı. Yine şampiyon oldular. Rangers yine ikinci. İskoçya Kupası'na geldiğimizde üç birlik galibiyetle başladık. Çeyrek finalde Celtic'i üç sıfırla geçtik. Yarı final ise iki sıfır. Finaldeyiz. Penaltılarla mı kaybettik? Gerçekten mi? Ciddi olamazsınız. Aboubakar son kupasını kazanamadı. Süper Kupa'da City iki, Real Madrid bir. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint Germain oldu. Finalde iki birle Manchester United'ı geçtiler. Avrupa Ligi'nde ise dokuz puan. Üçüncülük. Sevilla'nın ardındaydık. Elendi Rangers ve burada da hemen şampiyona gidip bakalım. Leipzig Sevilla finale kadar çıkmış. Aboubakar ise veda ederken yetmiş yedi. Çok fazla düşmedi. Eksi birlik bir düşüş. otuz beş yaş gayet normal. Biraz dengeledik düşüşünü. Öyle söyleyebilirim ama yedi hafta sonra da eksi bir daha düşüş gösteriyor. Performans anlamında Hacı'dan sonra yirmi dört gol dört asistle ikinci sıradayız. Hacı çok iyi oynamış. Kent de iyiydi gerçi. Ama şu ana kadar kariyer performansımızı en üst düzeyde bitirdik diyebilirim. yedi sezonun en iyisi. Takımlarımızda mümkün olan en fazla maaşı kazanmaya çalıştık. Bu bağlamda veda ederken de elli dokuz bin avroluk maaşımız vardı. Haftalık. İskoçya Ligi'nde gol kralı Christie Aboubakar üçüncü oldu. Asist krallığında Aboubakar vardı. yirmi ikinci üç asistle. Gol yemeyen maç sayısında Shinton birinci olmuş Rangers'tan. Bu sefer liderliği almış. otuz beş yaşında Rangers'ta kariyerimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalda görmek istediğiniz başka böyle emekli rebuild'ları mutlaka yorum olarak yazın. Hoşça kalın.